Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere baylan kredili akıllı su saatlerinin su bittiğinde, krediniz bittiğinde, acil durumlarda su kullanmak için ne yapmanız gerekir? Geçici bir süreliğine bunu anlatmaya çalışacağım. Yangın modu diye bir modumuz var saatlerimizde. Önce bakın şuradan göstereyim. Yedek kredi 0 TL diyor. Burayı açtığınızda yedek krediyi tekrar yapacağım arkadaşlar. Tüketim, yedek kredi. Basılı tutacaksınız arkadaşlar. Ve yangın modu devreye giriyor arkadaşlar. Basılı tuttuğunuzda. Bakınız suyumuz hemen çalışmaya ve akmaya başladı. Bu tabi suyu israf etmeyelim arkadaşlar. Bu 5-6 saat size su gelmesini sağlayacaktır.